Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir İstanbul'da müze geziyoruz. Önünden yüz binlerce kişi geçiyor ama burada bir müze olduğunu bilmiyor. Neredeyiz? Sirkeci Tren Müzesi'ndeyiz. Hemen şöyle arkamı döndüğüm zaman Marmaray'dan çıkan insanları görüyorsunuz. Ama burayı ziyaret eden çok çok az kişi var. Zaten çok fazla da bilinmiyor. Ama şurada hemen tabelaya baktığınız zaman müze yazdığını görürsünüz. elli metrekarelik küçük bir müzedir ve bu müzeyi şimdi ziyaret edeceğiz. İstanbul Demiryolu Müzesi, İstanbul'un Avrupa kapısı olan tarihi İstanbul Sirkeci Garı'nda yirmi üç Eylül iki bin beş tarihinde ziyarete açılmıştır. Müzede Rumeli Demiryolları'na ve T C D D'nin Trakya hattına ait orijinal vaziyet planları, çizimler, çeşitli fotoğraflar, demiryolu aletleri ve haberleşme araçlarının yanı sıra Demiryolları İdaresi'nde geçmişte var olan demiryolu okulları ve T C D D hastanelerine ait objeler ve fotoğraflar da yer almaktadır. Türkiye'de bin dokuz yüz elli beş yılında ilk elektrikli tren işletmeciliğine geçişin simgesi olan banliyö trenlerinden birinin makinist bölümü müzenin en çok ilgi çeken bölümüdür. Efsane tren Orient Ekspres'in efsane garıdır İstanbul Garı. Orient Ekspres'in on dokuz yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihlerinde yapılan son seferinde yolcularına dağıtılan hatıra madalya ve Vagonlist şirketine ait ve bu trende kullanılan gümüş yemek takımları sergilenen objeler arasındadır. Müzede on dokuzuncu ve yirminci yüzyıla ait dört yüz eser sergilenmektedir. İstanbul'un Avrupa'ya açılan kapısı Sirkeci Garı'nın temeli on bir Şubat bin sekiz yüz seksen sekiz günü büyük bir törenle atıldı. üç Kasım bin sekiz yüz doksanda hizmete açılan görkemli gar binasının mimarı Alman mimar ve mühendis Jasmund'dur. Berlin Üniversitesi mezunu olan Jasmund, şark mimarisi konusunda incelemeler yapmak üzere İstanbul'a gelmiş, Sultan ikinci. Abdülhamid'in güvenini kazanarak sarayın baş danışman mimarı olmuştur. Jasmund, gar binasının projesi hazırlanırken özellikle bir nokta üzerinde durmuştu. İstanbul, batının bitip doğunun başladığı yerdi. Bir başka deyişle doğu ile batının birleştiği noktaydı. Bu nedenle bina oryantalist bir üslupla hayata geçirilmeli, bölgesel ve ulusal biçim kalıplarına yer verilmeliydi. Bu üslubu yansıtmak için cephelerde tuğla bantlar kullanıldı. Sivri kemerli pencereler, ortaya ise Selçuklu dönemi taş kapılarını anımsatan geniş bir giriş kapısı yaptı. Vitraylar bu üslubu tamamlıyordu. Yedikule'de yapımına başlanan demiryolu Yeni Kapı'ya geldiği zaman hattın Sarayburnu'na kadar uzanan Topkapı Sarayı bahçesinden geçirilmesi konusu uzun tartışmalara yol açmış. Abdülaziz'in izniyle hat Sirkeci'ye ulaşmıştır. Ancak Sirkeci'ye ulaşan demiryollarının yapımında istimlak amacıyla tarihi değere paha biçilemeyen Bizans ve Osmanlı saray ve köşkleri yıkılmış, sahil özelliğini yitirmiştir. Ziyaret saatleri on buçuk ile on altı kırktır. Pazar, pazartesi ve resmi tatil günleri kapalıdır. İçeriye girip baktığınız zaman duvarlarda zambak biçiminde ahşap motiflerin olduğunu görürsünüz. Haydarpaşa Garı'nda kullanılan aslan figürlerinin aksine burada zambak figürleri kullanılmış ve dikkati çekmektedir. Aslan ve zambak figürleri Osmanlı İmparatorluk figürleri arasında gösterilmektedir ve ondan dolayı kullanılmıştır. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında harf devrimini anlatmak için gittiği Kayseri seyahatine ait hareket cetveli müzede bulunmakta ve sergilenmektedir. Biraz da Sirkeci Garı'nın etrafında dolaşalım. Bakalım neler kalmış, neler var. Haydarpaşa tren istasyonu gibi Sirkeci tren istasyonu da artık kullanılmıyor ve rayları kaldırılmış. Orient Ekspres, kitaplara, filmlere konu olmuş ünlü Avrupa, Asya tren yolu hattı. Sirkeci durağında eğer inerseniz mutlaka buradaki müzeye uğramayı ihmal etmeyin. Güzel, nostaljik bir müze. Ee, nasıl diyebiliriz? Butik bir müze olduğunu söyleyebiliriz. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.